Merhabalar, mutlu günler değerli izleyiciler. Ben Arda Emin Zevkliler ve değerli yorumcum Erol Kopuz. Maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Erol hocam hoş geldin. Neler söylemek istersin?
Hoş buldum Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur. Şimdiden ağzına sağlık.
Maça ilgi büyük, stadyum atmosferi gerçekten harika. Evet hocam, sizin de dediğiniz gibi dört beş bir dizilimiyle sahada görüyoruz bugün onları.
Evet, maçtan önce de söylediğim gibi dört beş bir dizilimiyle sahadalar.
Evet hocam, bakalım nasıl bir mücadele bizleri bekliyor, izleyip göreceğiz. İlk düdük geldi, maç başladı.
PES FIFA Global iyi seyirler diler.
Kerem. Abdülkerim. Şaşa Boy. İstedikleri gibi değerlendiremediler pozisyonu, topu el değiştirdi. İstanbulspor serbest vuruş kazandı. İbrahim Yılmaz. Muammer Sarıkaya. Kaleyi gördü. Mücadelenin ilk şutu bu. Patrick Van Aanholt. Kerem. Mertens. Bafetimbi Gomis. Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar.
Ali. Oğuzhan. Oğuzhan öne doğru uzatıyor. Jetmir Topallı. Kaan Bağış. Çayç. Vücudunu da koydu orada. Torreira ileri doğru sokuluyor topla birlikte süratli. Oğuzhan. Ali. Muammer Sarıkaya. Torreira pozisyonda müdahalesi var, faul yapıyor. Jetmir Topallı. Evet, mücadelede şu ana kadar geçen zaman için ne? Çaldı düdük, karar faul. Oğuzhan. Kaan Bağış. Muammer Sarıkaya. Oliveira ikili mücadeleyi kazandı orada. Bir ara pası şimdi. Ali. Çayç. İleri oynadı. İleri uzattı. Yardımcı hakemle bir an göz göze geldi orta hakem ve evet, karar offside. Oğuzhan. Galatasaray henüz ciddi tehdit sayılabilecek bir pozisyon bulmuş değil şu dakikaya kadar rakip kalede. Önü boş, sürüyor topu. Şut şansı. Kaleci de. Muammer hop uzaklaştırıldı. Mertens o noktada pas opsiyonu arıyordu. Kaleyi gördü. Jetmir Topallı. Ali. Oğuzhan. Muammer Sarıkaya. Şimdi pasını aktarıyor. Kaan Gültekin. Kaan bir uzun top şimdi. Top sağ dışında.
Nelson ileri uzattı topu. Rashica ince bir top. Şimdi Kerem. Mertens. Patrick Van Aanholt. Çayiç bir pas. Muammer Sarıkaya. Torreira. Mertens. Orta şansı arıyor. Müdahale zamanında. Çayiç. Muammer pasını ileri doğru uzattı. Hakemden faul kararı çıktı.
Karar doğru Arda.
O noktada izin yok. Bafetimbi Gomis. Topu kaybetti, top kaybı geldi. Bir şut. Savunma geçit vermedi bu etkili koşuya. Muammer öne doğru uzatıyor. Boşluğu iyi gördü, aktardı pası.
Evet, bence gayet güzel gördü.
Mertens. Owusu. Şimdi vurabilir. Ve gol! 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 İstanbulspor golü buluyor. Sarı siyahlı ekipte inanılmaz bir sevinç var. Boğalar büyük sevinç yaşıyorlar. Kalitesini konuşturdu. Nokta atışı bir vuruş yaptı ve bu organize atak sonucunda golünü attı.
Zeka dolu çok güzel bir gol attı.
Evet hocam, bakalım kalan dakikalar neler getirecek. Galatasaray beklenmedik bir gol gördü kalesinde. Kaan Gültekin ileri uzattı. Ve Gomis. Oğuzhan. Muammer Sarıkaya. Kaan Gültekin. Rakip ceza sahasına giriyorlar. Umut vadeden ataklar yapıyorlar. Ancak bir türlü sonuca gidemiyorlar. Kaan Gültekin. Top el değiştirdi.
Muammer Sarıkaya. Oğuzhan. Oğuzhan ileri uzattı topu. Rashica kaptı topu. Rashica faul yaptı o pozisyonda. Hakem çıkardı, sarı kartı gösterdi. Sergio Oliveira. Organize geliyorlar şimdi. Sergio Oliveira. Bir müdahale geldi o noktada. Karar devam. Ve Mertens. Bu dakikada geniş bir alana yayıldılar. Baskı kurmak istiyorlar. Uzak mesafeden sert bir şut. Owusu gelişi güzel bir şekilde topu uzaklaştırıyor o noktada. Bir şut. Kaleci. Savunma oyuncuları hiç riske girmiyor ve topu uzaklaştırıyorlar.
Savunma yerli yerinde.
Müthiş yükseldi. Sonuçsuz kalıyor, olmuyor. Başarısız. Şimdi pasını aktarıyor. Kaan. Muammer Sarıkaya. Bir top kaybı orada. Mertens ikili mücadelede faul yaptı o noktada ve akabinde serbest vuruş kararı çıktı. Kötü bir vuruş oldu. Rashica ve Gomis. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. Muammer Sarıkaya. Dengesini kaybedince topu da kaybetti.
Ne oldu on orada ya?
Ozan iyi takip etti pozisyonu, atağı kesti. Kaan bir pas. İlk yarının son düdüğü geldi. Evet, ilk yarı bitti. Evet, ilk yarıda tek gol var. Heyecan dozu yüksek bir mücadele oluyor. Bakalım ikinci devrede de bu heyecan sürecek mi?
Ve ikinci kırk beş dakikaya giriyoruz. Şimdi İbrahim. Hakem durdurdu oyunu, karar faul. Gomis. Jetmir Topallı. Evet hocam, oyun durdu, karar faul.
Karar doğru Arda.
Taç atışı yapılacak. Çayiç. Sağ boşluğu görüyor şimdi. İçeri doğru. Şut pozisyonuna girdi. Rashica. Rashica süratle sürüklüyor topu. Ologo o bölgede topun geçmesine izin yok. Topu kaybediyor. Hata sürdür. Bir şut. Çok tehlikeli pozisyondu. Savunma rahat bir nefes aldı şimdi. Galatasaray bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi.
Bu dakikalarda oyundan düşmüştü zaten. Yerinde bir değişiklik.
Çayiç. Oğuzhan. Demata. Geriye düştü top şimdi. Sürdürüyor. Mata. Mata. Olmadı. Kaçtı fırsat.
Çok arayacaklar bu pozisyonları, çok.
Evet hocam, bu tarz pozisyonları değerlendirmek gerekiyor. Oğuzhan. Pas yerini bulacak mı? Mertens. Ve Gomis. Kenar çizgisine doğru.
Etkili olabilir.
Bir kafa. İyi yer tuttu kaleci.
Evet evet, kaleciyi tebrik etmek lazım.
Çok dikkatli.
Galatasaray şimdi bir oyuncu değişikliği daha gerçekleştiriyor. Üst üste ard arda oyuncu değişiklikleri görüyor. Kafa vuruşu. Kaleci kurtarıyor.
Çok iyi kurtardı.
İbrahim yaptıklarıyla etkisini hissettiren bir oyuncu. Zamanında müdahale. Kaan Bağış. Muammer Sarıkaya. Sevgili hocam, şu ana kadarki görüşlerinizi alabilir miyiz maçla alakalı?
Yani yer yer kopmalar olsa da genel olarak iyi bir maç izliyoruz Arda.
Teşekkürler hocam. Bakalım ilerleyen dakikalar bize neler gösterecek. Mertens. Şimdi Icardi. Sergio Oliveira. O noktada açısı müsait ancak aktaramadı topu. Aşırtarak yavaşça önüne bıraktı. Muammer Sarıkaya. İleri oynadı. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahaleydi.
Oğuzhan. Ali. Muammer Sarıkaya. Ologo öne doğru uzatıyor. İbrahim Yılmaz. Mertens ileri uzattı topu. Kaldırdı kafasını. Orta şansı doğabilir. Sürüyor topu. Güzel ilerliyor. Mata bir şut. Dışarıda top out. Jetmir Topallı. Şimdi pasını aktarıyor. Rakibini takibi sürüyor orada. Çayiç topu kazandı. Kaan Gültekin. Çayiç.
İbrahim o noktada offside bayrağına takılıyor. Çizgide bir hareketlilik vardı ve şimdi oyuncu değişikliği yapılıyor.
Taze kan lazım da oyuna, güzel hamle.
Bakalım bu hamleden sonra oyunun ritmi nasıl olacak? Mertens. Şimdi Icardi. Kaan uzaklaştırıyor topu. Şaşa Boy. Mata. Bir orta daha şimdi. İyi karşıladılar orada. Yusuf Demir. Şimdi Icardi. Bir vuruş. Mata. Büyük fırsatı kaçırdı. Muammer Sarıkaya. Kaan Gültekin. Sol kanattan gelişiyor atak. Galatasaray şu dakikalarda tempoyu biraz daha arttırdı. Gol arayışını sürdürüyor. Oğuzhan. Ologo. Çayiç. Jetmir Topallı. Gidebildiği yere kadar gitmek istiyor. Şimdi Icardi. Kritik bir müdahale geliyor. Bu dakikalarda fiziğe dayalı bir oyun görüyoruz sahada hocam.
Evet evet oyun sertleşti, gayet iyi.
Sertleşti. Jetmir bir pas. İyi sürükledi orada. Bu yapılan müdahaleye düdük geldi. Faul kararı çıktı. Uyarı geldi hakemden. Bir kez daha yaparsan kartı gösteririm diyor. Bu dakikadan sonra dikkatli olmak durumunda.
Hakem gayet insaflı. Çok kart gösteren bir hakeme benzemiyor.
Şut gelebilir. Ve gerçekleşiyor şimdi oyuncu değişikliği değerli izleyiciler. Çayiç kısa oynadı. Boşta kalıyor o noktada top. İçeride top bekleyen isimler var.
Abdülkerim pasını ileri doğru uzattı. Galatasaray gol bulmak zorunda. Zaman daralıyor. Şimdi Icardi. Savunmadan yerinde müdahale. Pasında isabet yok. Torreira. Mertens. Şimdi Icardi. Pasını şut çıkardı. Gol! Gol! Gol oldu. Gol oluyor değerli futbol severler. Evet, gol anını yaşıyoruz. Son dakikalarda geldi beraberlik golü. Maçta son anlar ve skorda denge var şimdi. Hocam evet.
Beraberlik golü ortalığı biraz karıştırabilir. Bakalım maçın devamında neler olacak.
Bakalım hocam, izleyip göreceğiz. Evet, eşitlik geldi. Yaptığı bu vuruş karşısında kalecinin çok da yapacağı bir şey yoktu desek yanlış olmaz, değil mi hocam?
Aynen öyle Arda. Sana katılıyorum.
Galatasaray şimdi oyuncu değişikliğini gerçekleştiriyor. Bakalım bu değişiklik oyuna nasıl etki edecek?
Taze kan lazım da oyuna güzel.
Ve maçın sonuna geliyoruz. Düdükle birlikte müthiş mücadele sona eriyor. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti değerli izleyiciler. Sahada kazanan çıkmadı bugün. Fakat tribünler ve ekranları başındaki siz değerli izleyiciler, umuyoruz ki güzel bir futbol izlediniz bugün.
PES FIFA Global sundu.
Ekranlarınızdan ayrılmayın. Az sonra maçın geniş özeti ve değerlendirmesi gelecek ekranlarınıza. Evet, yorumlarıyla maça renk katan sevgili hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sonsuz teşekkürler sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim Arda. Ne demek?
Evet, bu arada bize ayrılan sürenin artık sonuna gelmiş bulunmaktayız değerli futbol severler. Herkese mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın, şen kalın, kendinize iyi bakın.